Herkese yeniden merhaba. Bugün gerçekten çok heyecanlıyım videoyu çektiğim için. Çünkü bu bir kutu açılımı videosu. Bugün size Kawaii Box kutu açılımı yapıyorum. Bu kutu bana marka tarafından gönderildiği için aynı zamanda bir çekiliş videosu. Çekilişin detayları da açıklama kutusunda ve oluyor olacak. <laughs> Yani oradan göz atabilirsiniz. İlk olarak bu bir kutu firması. Zaten duymayanınız kalmamıştır diye düşünüyorum. Aylık abone olabileceğiniz bir kutu firması ve içinden çok tatlı şeyler çıkıyor gerçekten. Adı gibi varmış şu anda. Elime alınca fark edebiliyorum. Gerçekten videoda göründüğü kadar o varmış yani, çok şirin görünüyor. Çok merak ediyorum gerçekten. O zaman hemen başlıyorum. Kutumuzun içine bakalım neler varmış. Önce bir makas almam <laughs> gerekiyor. İnşallah içindekilere zarar vermiyorumdur şu an. Öncelikle ben çok sabırsız biriyim bu konularda. Yani normalde sabırlıyım ama bu konularda acayip sabırsızım. Bu Temmuz kutusu, üstünde bir sürü şey yazıyor. Bayağı bir şey var içinde bu arada. Öncelikle böyle bir cips çıkıyor. Cips mi bu? Tam olarak emin olamadım. Böyle fındık bir şeyleri falan da var üstünde ama üzerinde <laughs> Tohato yazıyor. Açtım. Bu şeyler çok sağlam. Biraz değişik kokuyor. Cheetos'un yeşili gibi kokuyor. Ben aynısının biraz böyle şekerli gibi. Değişik ya, böyle Cheetos'un yeşilinin şekerlisi. Tamamen ortanın yaptığını düşünüyorum. Şeker tadı da var. Çok fazla şeker varmış gibi geliyor. Benim damak zevkime göre benim yorumlarım böyleydi. Şimdi arkadaşlarıma tattıracağım ve böylece daha geniş bir fikre sahip olacaksınız diye düşünüyorum. Devam ediyoruz. Evet. Şu kese kağıdını da <laughs> göstermeyen yok sanırım. Ay ay şunu şöyle. Evet. Daha sonra içinden bir ip çıktı. Neymiş tam olarak? Kawaii Jump Rope. Bunu ip atlamak çok güzel bir şey bence. Bir tane koruma şeysi var. Buraları plastik. Güzel bir ip. Rüzgar nefes sesini fon müziğini yapmasa sevdim bunu da. Sonra içinden böyle bir ilaç kutusu çıkıyor. Tam olarak bir ilaç kutusu. Tatlı. Evet. Buna böyle tokalarınızı falan da koyabilirsiniz ya da küpelerinizi. Ya da böyle kendiliğinden de kullanabilir. Evet, çok tatlı bir kutu bu da. Bir adet kalem çıkıyor içinden. Bu bir tükenmez kalem. Tükenmesin diye herhalde ucunda da bir tane şu turuncu bir şey var. Bunu çıkartıyorum. Böyle hiç görünmüyor. Çok minik. Doodle Japan. Böyle üstünde böyle değişik desenler var. Şuraya bakalım. Wow, evet. Evet, gerçekten güzel yazıyor. Şuraya adımı da yazdım. Şimdi kutumuza devam ediyoruz. Biraz açıldı her yeri ama. Aa, çok tatlı bir anahtarlık çıkıyor. Böyle yeşil renkte kediye benziyor.
Bir tane kafasında bir şey var. <laughs> Çok tatlı gerçekten. Yumuşacık böyle. Ama bizim peluş oyuncaklarımıza göre birazcık daha sert, daha sağlam gibi duruyor. Yani ortasından bir yerinden böyle içindeki pamuk şey olmayacak gibi bir sağlamlık. Bir anahtarlık bu da böyle. Çok şirin bence. Caramel Corn. Bu şeyin adı, cipsin adı. Doodle Japan çıktı. Kawaii Jump Rope çıktı. Hearts and Balls stickers. Bakalım. Evet. Sanırım bu. Böyle kalplerin ve kulelerinin olduğu bir sticker. Çok güzel ya. Sticker benim bir ara dosyam vardı. Böyle biriktiriyordum. Evet, çok hoş. Böyle dolabınızın üstüne falan da yapıştırabilirsiniz. Gerçekten çok şirin. Ya da ne bileyim defterlerin üstüne her şeye yapıştırabilirsiniz aslında. Tekrar geri koyamadım. <laughs> Ama her neyse şöyle rengarenk stickerlar. Gerçekten çok güzeller. Çıkarıyorum. Ay, saçımı kesiyordum. Neyse çıkardım şöyle. Pushy Sleep Mask. Pushy. Kesiyoruz. Biraz küçük. Bu bayağı küçük ya. Ha, şurada ayarlama yeri de var. Çok harika. Ben bunu ayarlayıp şey yaparım. <laughs> Çok tatlı. Zaten ne zamandır bir uyku gözlüğü istiyordum. Jewelry Seal Deco Stickers. Onlar da bu oluyor galiba. Çok hoş görünüyor gerçekten. Bu da çok güzelmiş. Böyle parıl parıl, parıl parıl. Şurada bir örneği var zaten. Üstüne de DIY Fashion yazıyor. Evet, kendin yap <laughs> fikirleri için de güzel olabilir. Değil mi Rüzgar? Şimdi, bu çikolata değil, şeker bu. Kolalı şeker. Evet, tam olarak kolalı şeker. Şöyle görünüyor. Şeker mi sakız mı bu ya? Yani böyle yedikçe şey olan şekerlerden. Evet, Koi Soft Candy Stick. Ve stick <laughs> şeker. Güzel. Bayağı beğendim bunu. Devam ediyoruz. Cute Animal Pill Case. Animal değil ki bu. Fruit Day Card Case oluyor bu. Böyle kartlarınızı koymak için bir kılıf. Gerçekten çok tatlı. Güzel. Ne yazıyor üstünde? Today is a fruit day <laughs> yazıyor. Çok güzel. Ben zaten meyveleri çok severim. O yüzden bu da çok tatlı. Kartlarınızı falan koymak için gayet güzel bir şey bence. Today is a... Arkasında da böyle bir şeffaf bölmesi var. Bence çok güzel. Cute Animal Pill Case dediği bu. Ay bobo. <laughs> Bu da tarak. Comb. Böyle güzel. <laughs> Bu da çok tatlı. Tam böyle çantaya atabileceğiniz plastik. I love American Country Music diyor üstünde. Böyle. Bu çok şirin. Bunlar çok böyle hani mesela kırpmalarınız oluyor, onları hemen düzeltmek için, böyle daha çok kabartmamak için olan bu, ben öyle kullanıyorum yani bu tarz tarakları. Hem de bu da küçük, çantanıza atabileceğiniz çok hoş bir tarak. Çok tatlı ayrıca. Evet, sanırım bu kadar. Bakalım.
Bakıyorum şimdi neler çıktı diye. Sleep Mask, Caramel Corn, Cute Animal Cookies, Doodle Gel Pen, Jump Rope, Sticker, Tarak, Sticker, Fruit a Card Case, evet, Round Plush Charm. Round Plush Charm ne bilmiyorum. Candy Stick, evet, Round Neko Plush Charm. Round Neko Plush Charm. Sanıyorum bu. Evet, her şey çıktı. Evet, burada yazan her şey var. Eğer siz de bu kutudan kazanmak istiyorsanız bla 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 bla. Çekiliş detaylarını açıklama kutusunda bulabilirsiniz. Siz de bu kutudan ücretli bir şekilde siz de her ay, 3 ay ya da 1 yıl gibi süreç içerisinde bu kutunun sizin gelmesini istiyorsanız Kawaii Box'ın web sitesini aşağıdaki linkten bulabilirsiniz. Oradan siparişinizi verebilirsiniz. İçinden çok güzel şeyler çıktı. Ben çok beğendim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz kutu açılım videosu istiyorsanız beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Hadi tattıralım.
Ben.
Evet.
<laughs> Beğendi.
Şekerli.
Güzel.
Şeker.
Çok güzel bak.
Damak zevki demek.
Toz şeker koymuşlar.
Benden çaldı. Benden çaldı. Ben videoda söyledim.
Çok güzel.
Annem beğenmedi. Ben de beğenmedim.
Sen kötü mü diyorsun? Tamam. Son olsun.
Ama senin olsun.
Pardon.
Senin.
Tamam.
Afiyet olsun.
Devam mı?
Bu. Bir dakika, onu bitirelim. Ben de.
Süper.
Aa, güzel kokuyor.
Evet. Bildiğiniz bulanık şeker. Ben bayağı beğendim.
Çok güzel.